Üstünü kapatsak da altındakini hatırlıyoruz ya. Ya burada benim eski kocamın adı yazıyordu. Sonra üstüne köpeğimi yaptırdım. Köpek de Hakk'ın rahmetine kavuştu.
Ayşe Hanım geçen gün gelip şöyle bir şikayette bulundu. Dedi ki eski sevgilim Ahmet'ten ayrıldım ama kolumda hala ismi yazıyor. Ne yapabilirim? Buna sunduğum çözümü şimdi sizlere de anlatmak istiyorum. Evet, buradaki isimler değiştirilebilir. Nasıl silinir, nasıl yok edilir? Dövmeleri evet klasik lazer yöntemiyle silebiliriz ama bunun dışında da yöntemler olduğunu bilmeliyiz. Bunlar enzimatik yöntemler olabilir, cerrahi yöntemler olabilir, dermabrazyon ve karbondioksit lazer gibi hani klasik dövme silmenin ötesinde bir teknolojide kullanılabilir. Bu imkansız değil. Yeter ki yok etmek isteyin.
Burası hani şey gibi bir yer. Kurtulmak istediğiniz biri varsa buraya yazabiliriz yani. Totem köşesi bu. Burada başka bir şey vardı. Kapatsan da altındaki duruyor, hatırlıyorsun yani.
Biz aynı teknikle yara izlerini, yanık izlerini de yok edebilmekteyiz.